Grafik konusunda ÖSYM tarzındaki sorularımızın ikinci testindeyiz. Hazırsanız şovumuz başlasın. Bir mağazadaki birbirinden farklı ürünlerin satış fiyatı belirlenirken aşağıdaki grafikten yararlanılmaktadır. Buna göre bu mağazada dokuz yüz T L kar ile satılan bir ürünün satış fiyatı kaç T L'dir? Grafik üzerinde inceleme yaparsak alış fiyatındaki her yüz T L'lik artışta satış fiyatımıza gençler bakın alışta her yüz artışta satışta ne olmuş? iki yüz T L'lik bir artışta karşılaşmışız. Alıştaki her yüz artış bizim satışta iki yüz artışımıza denk geliyor. O zaman şunu diyebilir miyiz gençler? Y eşittir, yani Y satış, X'e de alış dersek, satışa Y, alışa da X dersek denklem oluşturmaya çalışıyoruz şu an gençler. Ee, satış alışın iki katı, çünkü her yüze karşılığı iki yüz. Satış alışın iki katıdır diyebiliriz. Fakat bunun yanında bir sabit olması lazım. O sabite de biz şimdilik n diyelim. Bir tanesini sağlayalım gençler. Ne oldu gençler bizim? yüz kime gitmişti? yüz üç yüze gitmişti. Yani X dediğimiz yüz, Y de üç yüze denk geldi. Hemen uygulayalım. X'e yüz yazdım. Y'nin üç yüz olması gerekiyor. Bakın üç yüz eşittir iki çarpı yüzden iki yüz, iki yüz artı n. Burada n'i ben ne bulurum? N'i yüz bulurum. Aslında denklemin demek ki orijinal hali şuymuş. Y eşittir iki x artı yüzmüş. İşte denklemi bulduktan sonrası gençler çok kolay. Tamam. Pekala. Ee, soru ne istiyor bizden? Bu mağaza dokuz yüz T L kar ile satan bir ürünü. Satış fiyatı kaç T L'dir? Şimdi kar dokuz yüz T L. Unutmayın bakın. Kar nedir? Alış ile satış arasındaki fark. Satışa biz Y demiştik. Alışa da X demiştik. Y ile X arasındaki farkın dokuz yüz T L olmasını istiyor. Biz şu birinci denklemde ne bulduk gençler? X'i sol tarafa atarsak Y eksi iki x'in yüz olduğunu bulmuştuk. Süper. Şimdi bu denklemi biz taraf tarafa toplayarak e, Y'yi ve X'i bulalım. Yüz tarafı gençler bakın eksiyle çarparsanız Y'ler gider. Eksi iki x eksi x'ten artı x'ten eksi x gelir. E, eksi dokuz yüz artı yüzden eksi sekiz yüz yapar. Buradan biz x'i sekiz yüz buluruz. X sekiz yüz ise y eksi x dokuz yüz ya. O zaman y ne yapar? dokuz yüz artı sekiz yüzden bin yedi yüz yapacaktır. Bizden ne istiyor? Ürünün satış fiyatı. Satış fiyatı bin yedi yüz T L'dir deriz. Farklı uzunluktaki X ve Y mumlarının aynı anda yakılmasına itibaren mum uzunluklarının zamana göre değişim grafiği aşağıda verilmiştir. Buna göre altmışar santimetre uzunluğundaki X ve Y mumu aynı anda yakıldığından bir yakıldığında X ve Y mumu aynı anda yakıldığında biri tükendiği anda diğerinin uzunluğu kaç santimetre olur diye çok güzel bir soru sormuşlar. Öncelikle gençler bir inceleyelim bakalım. X dört saatte on santimetreyi tamamen yakıyormuş.
Y altı saatte bakın altı saat gitmiş. otuzdan ona düşmüş. Ne kadar yakmış? yirmi santimetre yakmış. Y de altı saatte yirmi santimetre yakıyor. Şimdi bunları ortak bir saatte buluşturalım gençler. dört ile altının ortak katı ne? on iki. Bu ikisi on iki saatte ne yapar? dört on sa on iki üç katı üç katı otuz santimetre yakar. altı yirmi ise iki katı on iki kırk santimetre yakar. Zamanı aynı hale getirdim gençler. Yani on iki saatte X otuz santimetre yakıyor. on iki saatte Y kırk santimetre yakıyor. En başta bize ne demişti? altmış santimetre uzunluğundaki X ve Y mumları. Şimdi bu adam mesela X'i düşünelim. otuz santimetreyi on iki saatte yakıyorsa altmış santimetreyi kaç saatte yakar? Bakın otuzun iki katı, o zaman on ikinin de iki katı yirmi dört saatte yakar. Geldim şimdi Y'ye. Buradaki amacım şu gençler. Hangisi önce yanmış? kırk santimetreyi on iki saatte yakıyorsa altmış santimetreyi kaç saatte yakar? Hemen denklemi kuralım. on iki ile altmış çarpı kırka böleriz. on iki çarpı altmış bölü kırk. Sıfırlar gitsin. dörde böldüm bir, dörde böldüm üç. üç çarpı altıdan on sekiz. Bu da on sekiz saatte yakıyor. Bu adam yirmi dört saatte, bu adam on sekiz saatte yanıp bitiyor. Ne demişti bize? X ve Y mumundan biri tükendiği anda. Şimdi on sekiz saatte yanan tükendiği anda diğeri daha yanmaya devam eder. Değil mi? Diğerinin daha dört saatlik yanacak mumu var. Diğerinin uzunluğu kaç santimetre olur? Ha, şimdi on sekiz saat geçti diyelim. on sekiz saat geçti. Y mumu komple yandı. X mumu da on sekiz saatlik kısmı yaktı. Ama yirmi dört saatte bakın altmış santimetre yakıyorsa, yirmi dört saatte altmışın tamamını yakıyorsa on sekiz saatte ne kadarını yakar? Veya şunu da diyebilirdik. Ee, hani bize ne kadarı kalmış diyor ya. on sekiz saatlik madem yanma olduysa yirmi dört on sekiz çıkarsam altı saatlik daha mum var değil mi? O zaman yirmi dört saatte altmış santimetre yakıyorsa altı saatte ne kadar yakar? Yani altı saatlik ne kadar mumumuz var? Onu kıyaslayacağız. yirmi dördün dörtte biri altı yapar. O zaman altmışın da dörtte biri on beş yapar. Demek ki on beş santimetrelik daha mumumuz var. Oldu mu? Ee, yani X mumundan daha bir on beş santimetrelik daha boyu var. Y yandığı halde. Evet gençlik, anlaşıldıysa geçtim. A B C sosyal medya uygulamalarından sadece birini kullanan bin iki yüz kişinin katıldığı bir mezuniyet anketinde kullanıcıların sayıca dağılımı daire grafiğinde, kullandığı uygulamadan memnun olan kullanıcıların yüzdesi ise sütun grafiğinde gösterilmiştir. Pekala. A ve B uygulamalarından memnun olan toplam kullanıcı sayısı beş yüz kırk olduğuna göre C uygulamasından memnun olan kullanıcı sayısı kaçtır? Şimdi arkadaşlar bakın memnuniyet yüzdesini vermiş değil mi? Memnuniyet yüzdesi A için yüzde seksen, B için yüzde altmış, C için yüzde kırk. Öncelikle gençler ipin ucunu bir yakalamaya çalışalım. Bakın burada bizim bildiğimiz tek şey A'nın doksan derece olduğu. üç yüz altmış derece bin iki yüz kişiye karşılık geliyorsa doksan derece A'ya karşılık geliyor. üç yüz altmışın dörtte biri doksan değil mi? O zaman bin iki yüzün de dörtte birinin A olması lazım. bin iki yüzü dörde bölersem üç yüz yapar. Demek ki A'da üç yüz kişi var. Tamam. A'yı bulduk. Şuraya hemen üç yüz yazayım. doksan derece üç yüz kişi var. Sonra gençler A'nın biz memnuniyet yüzdesini biliyoruz değil mi? yüzde seksen demiş. üç yüzün yüzde sekseni ne yapar gençler? iki sıfır iki sıfırı götürür. iki yüz kırk yapar. Bize demiştik ki A ve B uygulamalarından memnun olanların toplam beş yüz kırk. Süper. Hemen ben beş yüz kırktan iki yüz kırkı çıkartırım. Bulduğum üç yüz ne olacak? B'den memnun olanlar olacak değil mi? Pekala. B'nin memnuniyet yüzdesi de yüzde altmış. O zaman ben şunu derim. B'nin sayısı çarpı altmış bölü yüz bize B'nin memnuniyet sayısını yani üç yüz vermeyecek mi? Pekala. altmışa böldüm bir, altmışa böldüm beş. Bölü yüzü karşıya atarsam B'yi de buradan beş yüz bulurum. Çok güzel. A'yı üç yüz bulmuştuk. B'yi de beş yüz bulduk. Hemen B'nin olduğu yere de gittim. beş yüzü yazdım. Son olarak gençler toplam kişi sayısı bin iki yüz değil miydi? A'yı üç yüz bulduk. beş yüz daha sekiz yüz. bin iki yüz olması için C'ye de dört yüz kaldı. Son olarak şimdi C'ye geçelim. C uygulamasından memnun olan kullanıcı sayısı. C'de dört yüz kişi var. C'nin memnuniyet yüzdesi kırk. dört yüzün yüzde kırkı sıfırlar gitti. dört çarpı kırktan yüz altmış yapar. Bu da bize Ceyhan'ı verecektir. Evet. Dördüncü sorumuz. Bir fen bilimleri soru bankasında fizik, kimya, biyoloji olmak üzere üç branştan sorular bulunmaktadır. Bu soru bankasındaki soruların branşlara göre sayıcı dağılımı daire grafiğinde gösterilmiştir. Branşlara göre sayıcı dağılımı. E, bu soru bankasından alıp tüm soruları cevaplayan Ela'nın doğru cevapladığı soruların yüzdeleri sütun grafiğinde gösterilmiştir. Biyolojiden beş yüz soru cevaplayan Ela'nın fizikten cevapladığı doğru sayısı dört yüz yirmi. Şimdi biyolojiden beş yüz tane soru cevaplamış. Buraya beş yüz yazdım. Fizikten de doğru sayısı dört yüz yirmi. Fizikten bakın doğru yüzdesini vermiş bana altmış. O zaman şunu diyebiliriz biz hemen. Fiziğin sayısına F dersem fiziğin doğru yüzdesi yüzde altmış olduğuna göre Bu yüzde altmış sayesinde benim dört yüz yirmi bulmam gerekir, değil mi? altmışa böldüm bir, altmışa böldüm yedi. Bölü yüzü karşıya atarsam fiziğin yedi çarpı yüzden yedi yüz tane soru olduğunu bulurum. Hemen fiziğin olduğu yere gittim, yedi yüzü yazdım. Şimdi arkadaşlar dikkat ederseniz kimyanın yüz yirmi derece olduğunu vermiş bize. Kimya yüz yirmi derecesi, kimya haricindeki diğer fizik ve biyoloji kaç derece kalır? iki yüz kırk derece kalır. Artık şunu diyebiliriz biz. iki yüz kırk dereceye yedi yüz artı beş yüz, yani fizik artı biyoloji bin iki yüz denk geliyorsa kimyanınki yüz yirmi derece, yüz yirmi dereceye ne denk gelir? iki yüz kırk derecenin yarısı yüz yirmi derece. O zaman bin iki yüzün yarısı, kimyada da altı yüz soru var. Ela'nın kimyadan cevapladığı doğru soru sayısı. Çok güzel, biz kimyadan soru sayısını bulduk. altı yüz. Ee, doğru soru sayısının yüzdesini bulalım kimyanın. Kimyanın doğru yüzdesi seksen. altı yüzün yüzde sekseni iki sıfır iki sıfırı götürdü. altı çarpı seksenden dört yüz seksen yapar. Bu da bize Ceyhan'ı verir. Evet. Geçtim beşinci soruma. Bir şirketin iki bin yirmi bir iki bin yirmi üç yılları arasındaki gelir gider durumunu, gelir gider durumunu gösteren grafik aşağıda verilmiştir. Buna göre bu şirketle ilgili ifadelerin hangileri doğrudur diye soruyor. iki bin yirmi bir iki bin yirmi üç yılları boyunca kırk beş milyon T L kar elde etmiştir. iki bin yirmi bire bakalım gençler. Bakın gelirle gider arasındaki fark bize neyi verecektir? Karı verecektir. iki bin yirmi birde seksen milyon gelir var. iki bin yirmi ikide yirmi beş milyon gelir var. iki bin yirmi üçte yüz yirmi milyon gelir var. Topladık. iki yüz yirmi beş milyon gelir oldu. Gidere bakalım. iki bin yirmi birde elli, iki bin yirmi ikide elli, iki bin yirmi üçte seksen. Buradan da yüz seksen gider var. Gelirle gider arasındaki fark iki bin iki yüz yirmi beşten yüz sekseni çıkardığımızda kırk beş milyon yapar. Yani birinciyi doğru söylemiş. Geldim ikinciye. iki bin yirmi üç yılındaki kar yüzdesi iki bin yirmi birden büyüktür. iki bin yirmi üç yılındaki kâra bakalım gençler. yüz yirmiden sekseni çıkardığımızda kırk. iki bin yirmi birde seksende elliyi çıkardığımızda otuz. Şimdi orana bakalım. iki bin yirmi birde elli vermişiz, değil mi? Giderimiz elli ya, yani maliyet. elli liralık maliyetimiz var. otuz karımız var. elli de otuz ise yüzde iki katı iki katı altmış karımız var. Bu iki bin yirmi bir için. Şimdi geldim iki bin yirmi üçe. seksen milyon liralık maliyetimiz var. Buna karşılık kırk milyon kazanmışız.
seksende kırk ise yüzde kaçtır? Bakın seksenin yarısı kırk yapar. O zaman yüzün de yarısı elli yapar. yüzde elli kazanmışız. Yani iki bin yirmi birde iki bin yirmi üçten daha fazla kazanmışız. Adamın söylediğinin tam tersi olmuş. Hayır. İkinci yanlış yani. Üçüncüye geldik. iki bin yirmi bir iki bin yirmi üç yılları boyunca yüzde yirmi beş kar elde edilmiştir. Şimdi iki bin yirmi bir iki bin yirmi üç yılları arasındaki maliyetimiz ne gençler? Ee, burada yapmıştık biz zaten. Giderimiz yani yüz seksen lira. Karımız ne? Bu arada yüz seksen milyon lira tabii. Lira derken. Karımız da kırk beş milyon. yüz seksende kırk beş milyon kar ettiysek yüzde kaç kar etmiştir? Zaten gençler yüz seksenin dörtte biri kırk beş yapar değil mi? O zaman yüzün de dörtte biri yirmi beş yapacaktır. Yani yüzde yirmi beş kar elde etmişiz deriz. bir ve üç doğrudur. Bu da bize Ceyhan'ı verecektir. Evet. Altıncı sorumuz. A B C şehirleri sırasıyla doğrusal bir yol üzerinde bulunmaktadır. A şehrinden sabit hızla giderek B şehrine varmak isteyen X aracı. C şehrinden sabit hızla giderek A şehrine varmak isteyen Y aracı yola çıkıyor. Bu araçlar bir süre sonra B şehrinde karşılaştıktan sonra X aracı yolculuğunu tamamlarken Y aracı hiç mola vermeden yoluna devam ederek A şehrine varıyor. Şimdi gençler adamın verdiği hikayeyi bir resmedelim. A şehrimiz var. B şehrimiz var. Bir de C şehrimiz var. X aracı A'dan çıkıyor. B şehrine vardığında yolculuğunu bitiriyor. Ama Y aracı C şehrinden yola çıkıyor. A şehrine kadar gidiyor. Değil mi? Bunlar B şehrinde buluşuyorlar. Kafa kafaya denk geliyorlar. X orada duruyor. Son durak Y yoluna devam ediyor. Bu olaya ilişkin demiş araçların aşağıdaki arasındaki mesafenin zamana göre değişimi. Bak süper. Aradaki mesafeyi bize grafik haline vermiş. Değişimini gösteren grafik aşağıdaki hangisidir? Şimdi gençler birisi A'dan birisi C'den yola çıktığında B'ye gelene kadar aralarındaki mesafe her geçen zamanda azalacak değil mi? İşte bakın burada üç saate kadar ki şu azalan grafik bunların birisinin A'dan yola çıkıp birisinin C'den yola çıkıp ikisinin aynı anda tam B'de buluştukları anı resmediyor. Şimdi A'dan yola çıkan hızına X diyelim. C'den yola çıkan hızına Y diyelim. Hızları toplamı bize neyi verecektir? Bunların buluşma hızını verecek değil mi? Hızları toplamı X artı Y çarpı üç saat. üç saatte ne yapmışlar bunlar? altı yüz kilometre yolu birlikte kat etmişler. Buradan biz X artı Y'ni buluruz. X artı Y iki yüzmüş. Bu bir. Sonra X burada durdu. Y yoluna devam etti. Y ne yapmış? Y üç ile beş arasında üç ile beş arasında iki saatte iki saatte iki yüz kırk kilometre yol gitmiş. iki saatte iki yüz kırk kilometre yol giden bir saatte yarısı yüz yirmi kilometre yol gider. Aslında biz bu şekilde Y'nin de hızını bulmuş olduk. Y'nin hızı madem yüz yirmi, yüz yirmiye seksen eklersem iki yüz yapar. O zaman X'in hızı da demek ki saatte seksendir deriz. X aracı, şimdi son duruma geçtik. X aracı B şehrinden C şehrine aynı sabit hızla gitmek isterse bu yolculuk kaç saat sürer? Şimdi arkadaşlar Y aracı B C arasını kaç saatte aldı? üç saatte aldı. Y aracın hızı ne? Y aracın hızı yüz yirmi. yüz yirmi hızla giden bir araç. Bir aracın üç saatte aldığı yolu X yani seksen ile giden araç kaç saatte alır? Şimdi burada ne gelir mantık gençler? Ters orantı var değil mi? Hızlı giden erken alır, yavaş giden geç alır. Burada ters orantı var, o yüzden düz çarpacağız. yüz yirmi çarpı üç, üç yüz altmış eşittir seksen x yapar. Her tarafı seksene bölersem üç yüz altmış bölü seksen, bu da bize, e, üç yüz yirmi desem dört yapar. Bir de kırk oldu. O yüzden de yarım gelecek, dört buçuk. dört buçuk saati verecektir. Yani aslında burada şunu anlatmaya çalıştık. Biz yani yüz yirmi çarpı üçten şu aranın üç yüz altmış kilometre olduğunu bulduk. üç yüz altmış kilometreyi seksen kilometre giden hızla giden X, şuradan seksenle yola çıktı X, seksen kilometre hızla kaç saatte varır? üç yüz altmış bölü seksen saatte varır. O da bize dört buçuk saati verir. Tamam gençler. Haydi bakalım. Uzun oldu ama güzel oldu. Yedinci sorumuz. Üniversite sınavlarına hazırlanan Harun her gün eşit sayıda, eşitleme yuvarlak için aldım, soru çözerek hafta içi beş gün boyunca belli sayıda soru çözmeyi planlamıştır. Bu günler boyunca Harun'un günlük çözdüğü soru sayısının planladığı soru sayısından farkını gösteren grafik. Tabii gerçek hayat hiçbir zaman planlı gibi tutmuyor. Bazen iyi bazen kötü oluyor. Harun çarşamba günü iki yüz on soru çözmüş. Çarşamba iki yüz on soru. Hemen bunu bir kutu içine aldım. beş gün sonunda çözdüğü toplam soru sayısı başlangıçta planladığı toplam soru sayısının iki katı. İşte bu da bana denklem verecek. beş gün boyunca çözdüğü toplam soru sayısı başlangıçtakinin iki katı. Buraya bir ünlem işareti koyalım. O zaman gençler biz şöyle başlasak. Her gün eşit sayı diyoruz ya, her gün x tane soru çözmüş olsun. Tamam. Pazartesi x tane, salı x tane, çarşamba x tane, perşembe x tane, cuma x tane. Pazartesi günü ne olmuş? Bakın yeşile geçmiş. Yani planladığından yüz soru fazla çözmüş. X artı yüz. Salı günü eksiye düşmüş. X eksi otuz. Çarşamba günü artıya çıkmış. Bilmiyoruz. Buraya A diyelim. X artı A olsun.
Perşembe günü eksiye düşmüş. X eksi kırk. Cuma günü artıya çıkmış. X artı yüz yirmi. Yani artık gençler bakın bu beş gün boyunca çözdüğü soruları resmettik. Normalde başlangıçtan olması gerekiyordu. Başlangıçta her gün x tane çözdüğü için beş x tane çözmesi gerekiyordu. Şimdi çözdüğüyle çözmediği arasında, çözdüğüyle çözmesi gereken arasındaki bağlantıyı kuracağız. Nerede ünlem işareti koydum denklemle. Çözdüğü ne kadar gençler? Bu arada ha, öncesinde şunu söyleyelim biz. Çarşamba günü dikkat ederseniz x artı a diyor. X'i de biliyoruz, a'yı da biliyoruz. İki birbirine olduğu için adam bize kolaylık olsun diye çarşamba günü hazır vermiş iki yüz on. Bunu iki yüz onu yazmış. Yani şuraya gitsin. Böyle bir şey yok. Arayı sildik. Kaç x var elimizde? dört x var. Sonrasında yüz, otuz çıkardım. yetmiş, kırk çıkardım. otuz, yüz yirmi ekledim. yüz elli, iki yüz on ekledim. üç yüz altmış. dört x artı üç yüz altmış çözdüğümüz soru sayısı. Planladığımız neydi? Planladığımız beş x'ti. Planladığımızın iki katı kadar çözmüş demiştik. O zaman beş x'in iki katı dört x artı üç yüz altmıştır. Buradan gençler dört x artı üç yüz altmış eşittir on x yapar. Buradan üç yüz altmış eşittir altı x. Her tarafı altıya bölersem x eşittir altmış buluruz. Demek ki normalde planladığında her gün altmış tane soru çözmesi gerekiyordu. Günlük çözümünde planlı soru sayısı kaçtır demiş. altmıştır deriz. Geçeriz. Bu arada altmış soru da azmış ya. Değil mi? Yani ee, bazı arkadaşlarınızın morali bozulmasın ama bir yüz elli soruyu çakmanız lazım gençler. Tamam mı? Madem e, hayallerimiz var. Bu hayallerimiz için minimum yani ölü günümüz yüz elli soru olsun. Tavsiyemizdir. Eğer konu eksiğimiz çok çok fazla değilse, böyle hani full konu çalışmıyorsanız yani yüz elli soru normaldir. Bilginiz olsun. Ee, bazı rakipleriniz iki yüz, bazı rakipleriniz de iki yüz elli soru çözüyor. Bunu da tüyo olarak söyleyelim. Bir okulun A ve C sınıflarında okuyan tüm öğrenciler sözel ya da sayısal alanlarından birini seçmiştir. Sözel ya da sayısal. Her bir sınıf için sözel alanı seçenlerin sayısının o sınıftaki toplam öğrenci sayısının oranı. Sözel alanı seçenlerin toplam öğrenci sayısının oranı e, sütun grafiğinde sözel alanı seçenlerin öğrenci sayısının sözel alanı seçen öğrenci sayısının sınıflara göre sayıca dağılımı daire grafiğinde gösterilmiştir. Peki o zaman biz daire grafiğinde yürüyelim gençler. Diyelim ki yüz elli, yüz yirmi, doksan. Hepsi otuza bölünüyor. otuza bölersem A'ya beş düşer. otuza bölersem B'ye dört, C'ye de üç düşer. Tabi bu oran olduğu için e, biz bunu diyeceğiz? beş kat, dört kat, üç kat şeklinde oranlayacağız. A'da şimdi beş K kadar sözel seçen öğrenci var.
Doğru mu? Bize ne demişti? Ee, sütun grafiğinde A'da sözel alanı seçenlerin yüzdesi yüzde elli. Şimdi yüzde elli beş katı veriyorsa A sınıfında yüzde yüz olacak. yüzde yüz kaç katı verir? ellinin iki katı yüz. O zaman beşin de iki katı on K yapacak. Demek ki A sınıfında on K kadar kişi var. Geldim B'ye. B sınıfındaki e, sözeli seçenlerin oranı yüzde seksenmiş. O zaman gençler dört K yani seksen dört K'yı veriyorsa yüz kaçı verir? seksenin bak yirmide biri dört K. O zaman yüzün de yirmide biri beş K yapacak. Bu da bize B'yi verecek. Son olarak C'ye geldim. C'nin yüzde yirmi beşi demiş. O zaman yüzde yirmi beş üç K'yı veriyorsa yüzde yüz kaç K'yı verir? yirmi beşin dört katı yüz olacağı için üçün de dört katı on iki K yapar. Bu da bize C'yi verdi. Soruda ne demiş? Bu sınıflarda sayısal alanı seçen toplam öğrenci sayısı. Ee, şimdi gençler beş K sözel. Sınıf on K ise on K'dan beş K çıkarsam beş K sayısal oldu. dört K sözel. Sınıf beş K çıkardım. K kadar sayısal var. üç K sözel. on iki K sınıfın tamamı. on ikiden üç çıkartırsam dokuz K kadar sayısal var. Bu yeşillerin toplamı ne oldu? dokuz, on, on beş. on beş K kadar sayısal öğrenci var. Sayısal öğrenci otuz demiş. on beş K otuz ise bir K ikidir. Aha da K'yı bulduk. Yani aslında her şeyi bulduk. B sınıfındaki sözel alanı seçen öğrenci sayısı kaçtır demiş. B'nin sözel kısmı neydi gençler? dört K'ydı. E ben K'yı da iki buldum. O zaman dört kere ikiden sekiz yapar. Bize Ceyhan'ı verir. Evet gençlik. sekizinci sorumuzla birlikte grafik konusunu bitirdik. Geçmiş olsun. Ee, artık top sizde. Bol bol soruyla bu konuyu da pekiştirip atıyorsunuz bir kenara. Bir sonraki günde yeni konumuzda görüşmek üzere. Başarılar, iyi çalışmalar.